Mağara adımlarımıza yavaş yavaş devam edelim. Merhaba Endir amca. Merhaba. Gözüne bakayım mısın? Bakın şimdi cool'luğumu konuşturacağım. Hiç onlara bakmadan gideceğim. Hepsi arkamdan teker teker böyle yanarak ölecek. Ben de cool'luğumu konuşturacağım. Cool cool. Cool'um ben adamım. Yeah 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 yeah. Ha ha ha. Yeah yeah yeah. Hmm hmm. Hmm hmm. Facecam yapıyordum. Sonra onlar hep yamuk yumuk çıkıyordu. Çıktı. Yükledim hatta onu. Ve bir merdiven. Ve mükemmel bir zombi. Bak yapmayın bana şöyle. Bye. Pardon. Ben ne tarafa doğru gittim? Bu tarafa mı? Büyük ihtimal bu tarafa gittim. Koş Batu. Aa, koş koş. Lan. Ondan ki. Aa, koş koş koş. Şimdi nereye gittim ben hatırlamıyorum. Of ya. Hadi. Buraya mı? Yok, oraya girmedim. Ben buranın altında mıydı? Lan mouse. Yapmayın şunu ya. Bak o eşyalar kaybolsun. Bölüm bitmezse adım Batuhan değil. Ne? Sen oradasın. Dahyu. Seni var ya. Senin parçaların çocuk. Yazık kılıcımı da almamış salak. Lan öl öl. Oo. Ben yaşadım. Şimdi o iskeleti ben. Tamam. Her şeyim burada. Tamam. Redstone gördüm ben de mi? Gördüysem yok artık burada redstone çıkmaz. Sen, sonra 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 sen. Hatta şu.
Bakın size çok iyi bir püf noktası vereyim mi? Yanınıza giderken en az bir 64'lük odun alın. Odun değil de yani nasıl desem. Wood. Yani ne deniyordu şu haline? Planks. Wooden plank. Planks. Plank. Wooden plank. <gasps> Ya. Hayır, hayır. Seni gavat seni. Seni gidi seni. Lan. Ya bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ulan şu iskeletler var ya, en zeki varlıklar, yemin ederim ya. Ulan Creeper'a vuruyor benim üzerime gelsin diye ya. Var mı böyle bir şey abi? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Sana soruyorum. Var mı lan? Var mı? Var mı oğlum? Var mı lan? Var mı? Var mı? La salak kendi de öldü. Değil mi? O kadar zırhım var bir de. Ulan ben onları almadım, direkt kömürleri saldım artık. Artık yani. Sonra vay efendim. Yok o kadar değil. Heh. Ben böyle ölürsem ama olmaz ki. Neyse gir şuraya. Görüp. Bak. Bak. Görürsem sanalda gülüyoruz, eğleniyoruz ama realde görürsem zikerim. Bak. Bak. Ben niye bunu yapmıyorum? Magara. Ben niye harbi bunu yapmıyorum? Yine öleceğim, sonra iskelet gelecek, creeper atacak yanıma. Hatta Nether'a gidecek böyle, obsidyen kazacak oradan. Gazda atacak yanıma böyle. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Burası ne böyle? Korku evi falan mı ya?
Bak. Bak çok pis şeyler olacak bak. Ulan headshot attı lan. Gel buraya gavat, gel buraya gavat, gel buraya gavat. Gel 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 buraya. Gel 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 buraya. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha olmaz, bir tane daha. Yeter lan, yeter oğlum. Yürüyorsunuz mu lan orada? Gel buraya, gel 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 gel. Oha. Yeah. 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 Chicken'ı yemeden önce şu açlığın gitmesini bekleyeyim. 8 7. Ulan. Yuh. Hadi git. Yuh. Hani bir yerde durur bu. Öldüm. Bye. Ulan. Kesinlikle bak burası bir dungeon. Dur yumurtalı saldırı yapacağım ona. Reyhanlı'yı düşün hayvan. Bana vuracağına Reyhanlı'yı bombalayanları öldür. Geri zekalı. Gel gel. Anan da burada bak. Al. Saldır tavuk. Bakugan gibi olduğunu satayım. Aa, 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 hayır. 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 Yaklaştırtmıyor bir de. Baksana. Bak. Daha şey var burada. Dalga. Vallahi benimle daşah geçiyorsunuz. Sen buraya. Küreğe ne oldu? Küreği mi aldın? Kürek aşağı düştü değil mi? Of düşmez olaydım. Düşmez olaydım. Düşmez olaydım. Düşmez. Küreğimi aldım. Bye. Toprak al senin olsun. Ya.
Ya bana ne anasını satayım ya. Bana ne? Bana ne oğlum? Bana ne? Böyle olmaz. Yok gerçekten olmaz hani. Bir yerde bu durur. Ay. Ya sen ciddi misin? Vallahi ciddi misiniz yani? Bak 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 paso çıkıyor lan. Orada bir şey var bak. Şuraya hemen bir torç atalım da. Bak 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 bak. Hemen bak nasıl geliyor bak bak. Şerefsize bak. Şerefsize bak. Bak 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 bak. Şerefsiz seni. Okumda yok. Gel lan buraya gel. Gel. Gel anam da seni bekliyor. Babam da seni bekliyor. Ananı sikeyim kaç. Laf sökmüyor bunları. Gel gel. Gel. Çık buradan bak ne olacak. Hadi. Hadi bak ben buradayım hadi. Hadi. Gel come on. Ha, ne oldu? Bak oğlum bak karışma bana. Yemek. Oğlan keşke onu atsaydım. Aa. İyi. Aa iyi. Gelsene oğlum. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Aa! Yeah, havada öldürdüm. Hemen şu eti, XP'leri ve şu taşları alıp gidiyorum buradan. Bye. Hiç sizinle uğraşamam. Akşam oluyor zaten. Bye. Niye şu iskeletlerin şeyini alamıyoruz ki? Muz 2. Muzun 2. Var mıdır ki? Bayağı uzun bölüm oldu. Home'uma da gitmek istiyorum aslında böyle. Good home'uma da. Evim. Home'um good evim gibi böyle. Bir de siz ek. Bana ne oluyor lan? Gir lan şuraya. Bak o kadar cam yaptım. O zombiyi de göremezsem. Geldi bizimki. Senden de bayağı hasılat çıktı.
Neredesin? Ela gözüm. Burada mısın? Gel. Gel Ela gözüm gel. Gel gel gel. Dur, daha şimdi değil, daha şimdi değil, dur. Heh, gel şuraya şöyle. Oraya değil, buraya buraya. Gel. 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 Hadi. Ne oldu, vuramıyor mu? Yürü git, vurma zaten. Hoş. Kış. Oğlum bak gel şuraya. Gel. Bak. Hop. Şş, azma lan azma. Oh. Mis gibi uykumu da uyarım. Uy. Tamam. Ben o artık mağaraya girmek istemiyorum. Hatta şöyle. Güzel artık. Güzeldi lan. Oo. Şu mağarayı cünüpler için özel, hatta cünüp sen ve macera arıyorsan tam boş ver. Siktir gelme oç. Bu daha iyi. Back. Bir kalan şurada waypoint. Aha. Remove. Cancel. Ha, remove. Evim good home. Git. Git. Seni istemiyorum. Dead point. Dead point git. Remove. Evet. Böyle çok iyi oldu. Ha, bu arada kömürlerim yok. Fuck.
Tamam. Sakinim. Ben sakinim ki. Ben sakinim ki. Ama sorun yok. Tamam, sakin olalım. Ne gerek var? İşte kavgaya, gürültüye ne gerek var? Değil mi? Salla gitsin. Ne olacak? Hani. Ah ah ah. Ah yok, o gençler yok mu o gençler? Power 2 ile çakacağım beynini o Creeper'ın. Nerede lan o? Lan Amnesia'da, o Amnesia oynadım, bu kadar korkmadım. Ciddi söylüyorum. Yani ciddi ciddi korkmadım o kadar. Burada korktuğum kadar. O örümcek, sonra o gelen okçu, okçunun Creeper'ı üzerime itmesi. Örümcek, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Yerime saklanıyor. Ne yapıyorsun lan? Oraya gelmem lan bir daha. Evet. Bak. Güzel. Güzel. Güzelsene oğlum. Güzel. Ok mu attım lan demin? Şöyle bir şey oldu ama. Ha, ok çıkmıyor öyle olunca. Şöyle olunca. Os! Kendime vurdum lan. Böyle ok çıkmıyor. Hala sen küçük müsün lan? Ne zaman büyüyeceksin oğlum sen? Bücür mü kaldın lan sen yoksa? Aa, ben senden daha uzun. Bana öyle bakma. Neyse. Hiç mi mağara yok başka? Hiç mi yok? Hiç bir tane bile yok. Aa var. Tamam. Tamam. Peki. Ben şimdi oraya gidiyorum. Lan mağara hevesim falan gitti lan. Çok kötüydü. Ben Mo Creatures falan bulduysanız linkini atın veya nasıl yüklendiğiyle birlikte böyle video çekip bana yollayın. Ne kadar mutlu olurum biliyor musunuz? Ulan şeytan diyor ki köpek al. Yemin ederim git köpek ara. Hatta ne şeytan anası, direkt bana melek böyle iletiyor onu. Böyle bir ha şeklinde. Tamam, sıkıntı yok. Sessiz sakin. Benim de okum var. Hadi gel bakalım.
Hadi gel yiyorsa. Heh. Bekle çıkarsın sen burada. Neyse ben seni de alayım. Buraya gidilecek olduğunu nasıl belirtebiliriz? Ben şöyle bir şey uydurdum. Eğer cobblestone görüyorsan oraya git. Hatta cobblestone üzerinde böyle torch görürsen git. Eğer cobblestone üzerinde torch görmediysen veya onun yerine bir toprak varsa oraya girme demek olsun. Öyle de çok da güzel olurmuş gibime geliyor böyle. İnşallah karıştırmam. Cobblestone'a girebilirsin. Ah düştü. Hadi çık. Tamam. Ben niye buradakini kırıyorum? Şurada C girebilirsin. Okay. Home'um good home'uma gidiyoruz. Ulan mağaraya da giresim var da şöyle bir iyice yanımıza demirleri falan. Ben burayı biraz açsam mı? Sanki böyle daha hoş olacakmış gibime geliyor. Buraya TNT döşeceğim. Yeminle bir gelişeyim. Burayı unutmayacağım bak. No Creatures dediklerim zaten. Uçan atımla geleceğim oraya bak. Söyleyeyim bak. Sana çok bir şeyler olacak. Ama bir odun keselim iyice ya. Ne yapıyorsun lan? Al yavrum. Çıkmadı. Tamam. Sanırım bone meal'la büyümeyenler iğrenç oluyor. Harbiden iğrenç oluyor yani. Ben senin saplinglerini bile almam lan. Genetik hastalık desen bunun yavrusu lan sapling'den. Bunun saplinginden çıkmış bir şey bu.
Sapling'im bile yok. Öyle olsun. Tamam, şaka yaptım lan, çok güzelsin. Evet. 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 Helikopter bak. Dur. Ses çıkartıyorum. Rahatsız oluyor. Helal. Helal olsun. Ay senin maymun. Seni maymun seni. Hadi yapabilirim. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Yani bunu ciddi ciddi söylüyorum. Hani o okun ucuna konan flint yerine demir olsaydı çok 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 daha kolay, iyi, rahat olurdu. Ciddi söylüyorum. Sanırım bu bölümde girmeyeceğim şeye. Hatta bitireyim artık yani. Zamanı geldi. Oh. Ba. Aa, inek dur. Onu öldürmeden bitirmem. Hatta headshot alacağım onu. Öyle bitireceğim. Oh.